Ali Karahasanoğlu, neredesin Akşener? Bir hafta içinde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i ve diğer İYİ Partilileri köşeye sıkıştıran 3 gelişme yaşandı. Bakmayın siz bunların planlı gibi gösterilmesine. Bakmayın siz benim de onlara prim verir gibi anlatmama. Ben onların anlatımını size aktarıyorum. O iddiaları doğru bulduğum için değil. İYİ Parti'nin ne kadar kaygan zeminlerde dolaştığını gösterme açısından. Bir haftada 3 gol yenir mi demek için. Aslında bir hafta 3 gol sizin politikasızlığının göstergesi. Yanlış sularda yüzdüğünüz için, hatalı ittifaklar içinde gezdiğiniz için. Bir haftada 3 golü birden kalenizde gördünüz. Bu golleri yemeye de devam edeceksiniz. Çünkü politikanızda samimi değilsiniz. Çünkü kendi aranızda bile konuşurken biz ne yaptık demeye mecbur hale düştünüz. İYİ Parti'nin kalesindeki 3 gol ne? Daha bir hafta önce siyasete yeni girmiş acemiler gibi İYİ Parti kongresinde Türk Tabipler Birliği'ne selam yolluyordu Meral Akşener. O gün duyarmıştım ama dünkü gelişmelerle olay çok daha somut bir hale dönüştü. Meral Akşener'in artık lafı döndüremeyeceği, çevirip karşı atağa geçiremeyeceği bir noktaya gelmiş. Nedir o? Hani bana sorarsanız Türk Tabipler Birliği eski başkanı ile yeni başkan arasında pek bir fark yok ama yenisi APO'ya sahip çıkmakta daha bir meşhur. Resmen ve alenen terörist başı APO'ya özgürlük isteyen takımdan. Haydi şimdi Meral Akşener Türk Tabipleri Birliği'ne selam göndersin de görelim. Eski başkan Sinan Adıyaman PKK seviciliğini biraz daha üsturuplu yapıyordu. Meral Hanım da bundan istifadeyle İYİ Parti'nin kongresinden Türk Tabipleri Birliği'ne selam yolluyordu. Saf milliyetçiler Sinan Adıyaman'ı iyi tanımadıkları için selam gönderme muhabbetinden bir çıkarımda bulunamıyorlardı. Şimdi safı falan kalmadı. Hemen herkes Şebnem Korur Fincancı'nın kim olduğunu bilir. Hatta öyle ki CHP içindeki ulusalcılar bile açıklama üstüne açıklama yapıyorlar. Bu hanımın birlik başkanı seçilmesini protesto ediyorlar. Ama dün akşam saatlerine kadar Meral Hanım hiç ortalıkta görünmedi. Sus pus olmuş konumda. Sadece kendisi değil, partisinin ağır topları da ortalıkta hiç görünmüyorlar. Gol net, ihtilaf yok. Gelelim ikinci gole. Geçtiğimiz hafta sonuydu. 2014 Ekim'inde HDP MYK'sı tarafından yapılan açıklama ile halkın bir kısmı sokaklara dökülmüş ve ortalığı yangın yerine döndürmüşlerdi. 2014'te hakim ve savcıların FETÖ'cülerin kontrolünde olması, emniyetin hakeza FETÖ'cülerin elinde olması, hatta Türk Silahlı Kuvvetleri'nde de FETÖ'cülerin ciddi bir güçleri olması sebebiyle o tarihte HDP'nin MYK'sının aldığı sokağa çıkın talimatı yeterince soruşturulamamıştı. Şimdi o kararın altında imzası olanlar için gözaltılar başlayınca bazı analistler bu operasyon HDP'ye değil İYİ Parti'ye yöneliktir. İYİ Parti bu operasyona karşı çıksa bir türlü, çıkmasa bir türlü.
Köşeye sıkıştırılan Meral Akşener'dir dediler. Falsolu siyaset izlemezseniz kimse sizi köşeye sıkıştıramaz. Ama defolu işler yaparsanız kimse uyanmaz diyerek varlık sebebiniz olan kavramların zıttına işler yaparsanız bir sıçrar, iki sıçrar çekirge, sonunda golü yersiniz. Nitekim de öyle oldu. İYİ Parti HDP'lilerin 2014'te halkı sokağa çağıran kararı sebebiyle gözaltına alınması hakkında net bir görüş açıklaması yapamadı. Görmezden gelmeye, duymazdan gelmeye soyundu. Ama halk yemedi. İYİ Parti tabanı bu ikircikli tavrı yutmadı. İYİ Parti kalesindeki net golün sayısı 2'ye çıktı. Olaylar o kadar hızlı gelişiyor ki 3. gol çok daha net, çok daha tartışmasız bir atak sonucu geldi. O neydi? Azerbaycan'ın toprağını işgal eden Ermenistan'ın bir de Azerileri zaman zaman taciz etmesi sonrasında önceki gün Azerbaycan yönetimi hop dedik çıkışı ile hem tacizlere cevap verdi hem de işgal edilen topraklarına sahip çıkma kararlılığını hayata geçirdi. Böylesi bir ortamda Türk milliyetçisi İYİ Parti tabii ki Azerbaycan'dan yana tavır almak zorunda. Tabii ki Azerbaycanlı yetkililerin de deklare ettiği gibi Türkiye'nin durduğu konumu alkışlamak zorunda. Ama o ne? CHP'nin monşerlerinden Ünal Çeviköz tam da CHP İYİ Parti ittifakının ne kadar tabansız, ne kadar suni, ne kadar talimatla kurulmuş olduğunu gösterircesine skandal bir açıklama yaptı. Maalesef gelen haberlerde Türkiye'den Azerbaycan'a silah yardımı yapıldığı ve söylentilere göre cihatçı gruplarında Azerbaycan'a gönderildiği ifade ediliyor. Hadi şimdi İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener veya o partinin ağır toplarından birisi çıkıp bu açıklamayı bir değerlendirsin bakalım. Değerlendirebilirlerse. Bir şey deseler müttefikleri CHP'den korkarlar. Bir şey demeseler seçmenden korkarlar. Ne yapacaklarını şaşırmış bir durumda ortalıktan toz olmayı tercih ettiler. Ne Akşener ne de partinin ağır topları bu konuda da tek bir açıklama yapamadılar. Yapamazlar da zaten. Ne demek maalesef de başlayan bir cümle kurarak Türkiye'nin Azerbaycan'a silah yardımı yaptığını söyleyip eleştirmek? Ne demek Türkiye'nin Azerbaycan'a cihatçı grupları yolladığını iddia etmek? İşte CHP'li Ünal Çeviköz'ün bu sözleri de İYİ Parti'nin kalesine giren 3. gol olarak kayda geçti. Şimdi AK Parti, İYİ Parti'yi köşeye sıkıştırmak için Ermenistan'ın önce Azerbaycan'a saldırmasını sağladı. Sonra Azerbaycan'ı işgal altındaki toprakları için harekete geçmeye zorladı. Ardından da CHP'li Ünal Çeviköz'e o skandal açıklamayı yaptırarak İYİ Parti'yi köşeye sıkıştırdığı şekilde analiz yapan çıkar mı? Çıkar çıkar. Eğer bataklıkta yürüyorsanız ayağınızdaki çamura bakmayacaksınız. Başkalarında kusur aramayacaksınız.